Meşhur roller efendim.
<laughs> Şöyle gösterebilirim.
Bana da roller deyince ben cihaz arıyorum, buralara geldim.
Aynen aynen. Şöyle aslında çok basit bir e, mantığı var. Ü- e, üzerinde küçük iğnecikler var ve bir e, silindirin üzerine yerleşimli. Bu derinin üzerinde gezdirildiğinde...
Şöyle bir alalım, biz onu net olarak
Hı hı.
Ben onu steril olarak açabilir miyim?
gösterelim.
Lütfen, evet.
Yani üzerindeki iğneler aslında cildimize giriyor, öyle mi? Yani biz cildimize yara açıyoruz.
Aynen öyle. Tabii. Yani nasıl mesela dizimizde bir yara oluştuğunda vücut otomatikman oraya bütün e, hücrelerini hücum ettiriyor.
Bilerek mi söylediniz? Aynısı bende var ve milim milim geçişini izliyorum.
Eh, aynen öyle ve e, kendi kendine o yara kapanıyor.
Aynen öyle.
Orada bir savaş oluyor. E, cephaneler, e, orada hazırlıklar yapıyor vücut ve bütün hücreleri bir sürü şey salgılayarak orayı tamamen yok etmeye çalışıyor. Ben bilerek ve isteyerek şu küçük iğnelerle cilde belli hasarlar verip, düzgün, homojen hasarlar verip cildin normal savunma mekanizmasından yararlanmış oluyorum.
Arkadaşlar mikrofonumuz var mı?
Cilde bilerek ve isteyerek hasar veriyorum diyorsun.
Hasar veriyorum ama iyi bir amaç için.
Mikrofon istiyorum.
Hı hı.
Ben şimdi böyle gösterdik, olmaz izleyicilerimize.
Yalnız el değmemesi lazım onun üstüne.
Aynen. Evet, evet. Birazdan bir hastamıza... Aman aman.
Steril o, aman.
Hı hı.
Yapmayın. Hiçbir şey yapmayın.
Onu bir tek kişiye yapacağız çünkü.
Yapmayın. O zaman yapmıyoruz. Tamam, vazgeçtim.
Hı hı. Aynen, sadece ucunda küçük iğnecikler olduğunu ve çok basit bir e, yara tamir mekanizmasıyla e, çok ciddi güzellikler sağlayabildiğini, insanların problemlerini giderebildiğini bilmelerini istiyorum. İnsanların korkmamalarını istiyorum. Çok az bir acısı olan e, uygulama olduğunu söyleyebilirim. Ama sonuçta e, bir şeyleri değiştirmek için ufak fedakarlıklar yapılabilir acı anlamında.
Hayır, siz cildinizde ne değiştirmek istiyorsunuz?
Seve seve.
Evet.
Seve seve.
Ama
<laughs>
Bir şey soracağım.
cildiniz de güzel sizin bu arada maşallah.
Evet, çok güzel bir cildi var.
Teşekkür ederim.
Ee, yalnız yağlı bir e, krem sürmüş şu anda. Aslında tahminen e, tahminen kuru.
Onda sebebi var. E, kuru, kuru olduğu için.
Kuru olduğu için de tabii kişi e, müdahale alıyorsunuz.
Ancak bu şekilde, evet kesinlikle.
Belli yağlar, aromatik yağlar kullanıyorsunuz tahminen.
Hı hı. Hı hı.
E, ve ancak öyle o ince kırışıklıkların görünmez hale gelmesini sağlayabiliyorsunuz.
Evet.
Onu anlıyorum.
Bir de bu kılcal damarlardan ben çok şikayetçiyim.
Kılcal damarlar için damar lazeri var ki onunla ilgili e, bazı şeyler açıklayacağım birazdan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama cildinizi yenileyebilmek adına ya da o yağlı dokuyu e, oluşturabilmem mümkün değil ama sizin kuru dokunuzu çok kırışıklık yapar e, halde bırakmaması için cildinizi bununla özellikle kırışıklık olan yerlerinize önlem alabiliriz.
Hı hı.
Peki alalım o zaman.
Peki.
Peki, öncelikle cildi e, steril etmem
Nasıl yapacağız?
Onu ben tutayım size.
lazım. Evet, lütfen, çok sevinirim. E, benim de steril olmam lazım.
Çünkü dışarıdaki mikrobu biz yara açtığımız için minik minik içeri sokabiliyoruz. Değil mi? Risk var yani.
Sokabiliyoruz. Aynen, derimizin üzerinde bir flora var.
O yüzden profesyonel.
Ve o floranın üzerinde masum ve bazı masum olmayan mikroplar yaşıyor. O mikropları eğer ben belli bir oranda arındırmazsam onları bizzat bilerek, isteyerek içeriye sokmuş olurum ki asla bir hastaya zarar vermek istemeyiz.
Peki kaş yapalım derken göz çıkartmayalım. Ayrıntılarını da öğreniyoruz.
Aynen öyle. Tabii
Peki.
Peki şimdi önce cildi temizliyoruz o zaman.
ki. Cildi temizliyoruz. Çünkü cildin üzerinde yağlı bir şey var, krem var. Hı hı. O krem bir membran oluşturuyor ve orada belli mikropların da evet üzerinde aynen
Bir zar yapıyor yani, bir tabaka yapıyor.
Herkese ve her cilde uygulanabilecek bir şey midir bu?
evet.
Aynen öyle.
Yaş fark eder mi?
Hayır, fark etmez.
Gençleştirir mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle. Yani cilt kendi kendini yenilediği için alttan gelen yeni cilt bizi daha mı genç gösteriyor?
Hı hı. Aynen. Genç gösterir. Mesela bir akne izi varsa onu giderir. Göz çevresinde ince bir kırışıklık varsa onların içi küçük kanallar açacağım ve onlar yeni hücrelerle dolacağı için e, onarılmış olur. Bazı hasarların direkt geriye dönmesini sağlayabilirim bunun.
E şimdi ne yapıyorsunuz?
Şimdi mesela sadece alına uygulama yapacağım. Alında böyle küçük çizgiler görüyorum.
Şimdi iyotlu bir şey sürdük, içerik sürdük. Şimdi üstünü steril suyla temizliyoruz.
Evet. Onu arındırıyorum. Çünkü mesela bu iyotlu şey bile e, ben roller, evet roller yaptığımda içeriye girebilir.
İçeri girmemesi lazım.
O yüzden iyi bir arındırma önemli.
Peki siz bu kadar açıyorsunuz kanalları, sonra nasıl kapanıyor?
Hı hı.
Kendi haline mi bırakıyorsunuz?
İşte vücut büyüleyici bir mekanizma. E, kendisi tamamen onu halledebiliyor. Nasıl bizim dizimizdeki yarayı hemen e, onarıyorsa dizdeki yara çok daha büyük bir yara.
Hı hı.
Biz burada mükemmel mikro delikler açıyoruz ya da mikro kanallar açıyoruz. Onu onarabilmesi çok da.
Deliğin mükemmeli nasıl olur?
Ee, işte <clears throat> zaten teknik, aynen öyle.
Bilinçli yapılınca
İşte doktor yapacak, sizin için özenli malzemeler seçecek. Ee, onun için iyi bir Ar Ge olan bir e, firma araştırma yapacak.
araştırma çalışması yapılacak. Peki bu sözünü ettiğiniz roller tek mi?
Hı hı.
Yani e, sadece bu boyutta mı yoksa bunun daha büyükleri var mı?
Daha büyükleri var, daha e, nasıl diyeyim uzun iğneleri var. iki milimetreye kadar e, uzun olabilen iğneleri var, daha bile uzunları var. Ama ben şimdi mesela sıfır nokta beş milimetre.
Peki uygulayalım hemen.
Peki başlayalım mı?
Evet. Şimdi şöyle deriyi hafif gerdirerek bunun üzerinden.
Ne hissediyorsunuz?
Çok ciddi e, m, bir şey hissetmiyorum.
Çok iyi, çok sevindim.
Aa,
Kesinlikle.
Evet, çünkü çok hakikaten e, ağrı anlamında en hafif uygulamalardan biri. Aynı zamanda e, finansal olarak da çok hafif uygulamalardan biri.
bunu kendi kendinize alıp evde yapamıyoruz.
Hayır.
Yani şöyle bir şey
Hayır.
Ha.
söyleyebilirim.
<laughs>
Söyleyin.
E, tırnağımızı böyle hasbelkader böyle hani e, ister istemez e, çizeriz ya farkında
Evet.
Aha.
olmadan. O şekilde bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bir kaşıntı var mı? Bir karıncalanma var mı?
Yanlışlıkla tırnağınız takılmış gibi.
E, kesinlikle öyle.
Evet.
Hangisi öyle?
Tırnak takılmış gibi.
Karıncalanma ve e, kaşınma var mı diye
Hı hı.
Ufak hafif böyle bir çizik bir hassasiyet e, vermiş oldu bir duygu.
sordum.
Aynen öyle. İşte bu hani mükemmel delikler ya da incecik kanallar açmanın felsefesi orada. Ne kadar iyi bir malzeme
Alnınızda kare kare çizgiler oluştu ama.
Öyle mi?
kullanılıyorsa o kadar.
Evet.
Ha, şaka şaka. O kadar değil.
Evet. Çok böyle hani işte kanamalı, agresif bir uygulamada değil.
Ama
Ben de bir şeyleri düzeltirken çok fazla risk almayı seven bir hekim değilim ve bebek adımlarıyla ilerlemeyi seviyorum. O yüzden bununla zaman zaman belli bir tedavi takip planı yapıyoruz.
çok güzel.
Bu tedavi takip planıyla e, aynen öyle.
Kişiye özel uygulama yapıyorsunuz.
Aynen hastamı tanıyorum, cildini tanıyorum, kontrole çağırıyorum <clears throat> ve ne kadar e, kuvvetli bir tedavi uygulayıp uygulamadığıma zaman içinde onu tanıyarak karar veriyorum.
Peki biz bu uygulamayı yaptık şimdi.
Evet.
Ne kadar? Bu arada cilt kızardı mı biraz?
Tabii kızardı. Tabii
Değil mi?
Kızardı, evet.
tabii.
Biraz
Aynen.
Dedim ya çizgi çizgi, çok
kızardı.
Tabii.
mikro ama çizgi çizgi yollar oluştu.
Aynen öyle. Ben böyle bir de özenli bir şekilde yaptım. Yani nokta nokta delikleri açıp cildi çizmeden ve hasarlamadan e, orada şimdi küçük hazır beni bekleyen kanallar var.
Küçük kuyucuklar var.
Ne oluyor şimdi? Vücutu bir taraftan ya da bu kadar yeter mi?
Bu kadar yeter bence.
Devam ediyor muyuz?
Bu hani bir fikir vermesi açısından yeterli olacaktır. Şimdi bu açık kanallara ne verirsem ben
Şimdi sizin nadasa bırakıyoruz.
Hı hı.
e, o oranda cildin derinlerine bir malzemeyi
Yani
Bunun üstüne
gönderebilirim.
vitamin ve nemlendirici.
ha, bunun üstüne bir solüsyon vereceksiniz.
Evet, evet ve benim bu konuda en sevdiğim, sizin de popüler olarak bayağı uzun süredir duyduğunuz bir malzeme büyüme hormonları, e, büyüme faktörleri ya da işte kök hücre ekstreleri gibi şu anda günümüzdeki en popüler etken maddelerden ya da cildi değiştirme yeteneğine sahip aktif maddelerden biri. E, bunu uyguladığımda direkt hedefe yönelik bir tedavi yapabilmiş oluyorum ve oradaki onarımı derinden başlıyorum.